Herkese merhaba. Şimdi bugün Rare Beauty'ye bakıyoruz. Çok çok merak ettiğim, uzun zamandır çok denemek istediğim bir markaydı. Türkiye'ye gelir gelmez saldırdım. Şimdi elimizde hemen hemen her şey var. Neler yok? Hemen onu söyleyeyim önce. Lip sufle yok elimde. Mist yok. Bir de sıvı far yok. O kadar. Geri kalan her şeye bakacağız. Şimdi aydınlatıcısı var. Kapatıcısı var. Kapatıcısı çok beğeniliyor. O yüzden çok merak ediyorum. Eyeliner var. Ondan sonra şu parlatıcı ve ruj seti var. Bu ne? Ha, allık var. Ha, allıklardan da şu şey olan, kremsi olanı var. Sürülen olanı yok elimde şimdi. Bir de fondöteni ve primer ile ilgili olarak aklınızda bulunsun, bir şey denemek istiyorsanız Sephora çalışanları bu konuda çok yardımcılar. Gittim dedim ki işte iyi çıkacak mı bilmiyorum ki gerçekten öyle deneyeceğiz. Bilmeden almak istemiyorum, satın almak istemiyorum. Hem primer'dan hem fondötenden deneme kaplarını koyup verdiler bana denemem için. Bu da çok çok güzel oluyor. Bir şey denemek istediğiniz zaman inanılmaz faydalı. Onu da tavsiye ederim. O zaman başlayalım. Çünkü gerçekten hepsini çok merak ediyorum. Şimdi bu primer, Illuminating Primer diye geçen. Şimdik şeyden aldık. Bayağı simli bir şey bu arada. Diyorum ki bunu böyle bu tarafa süreyim. Öbür tarafa normal bildiğim bir primer sürelim ki fondötenin etkisini daha iyi anlayabilelim. Bunu böyle güzel sürdüm. Kabında ışıltılı görünüyor ama yüzüme sürünce bir ışıltı yapmadı. Sadece aydınlık güzel gösteriyor. Yani çok büyük bir fark yapmadı. Çok da fazla silikon da yok galiba. Sadece biraz yapışkanlık hissi var. Yapışkanlık hissi de fondöten açısından iyi. Çünkü fondöteni biraz daha tutmasını sağlıyor. Çok rahatsız edici fazla bir yapışkanlığı da yok. İdeal, güzel. Şimdi öbür tarafa da bildiğim, güvendiğim, sevdiğim, iyi duracağından emin olduğum Nivea'nın şeyini sürüyorum. Şimdi sıra geldi fondötene. Fondöteni bana açıkçası hangi rengi verdiler? Hiçbir fikrim yok. Ellerinde bir tane tester vardı zaten. Ondan doldurdular. Bir hayli de koyuyorlar. Bayağı 2-3 kullanmalık götürecek kadar var yani içinde. Sıcak bir yaz günündeyiz. O yüzden çok aşırı kullanıyor olmak istemiyorum. Zaten bütün Rare Beauty'nin olayı da biliyorsunuz hafif, neden ona günlük durması, hiç ağırlık yapmaması ve doğal durması üzerine gidiyor. Kendisi öyle söylüyor daha doğrusu Selena Gomez'in. Bu da bu şekilde, bu kadar aldım. Şöyle sürelim.
Güzel bir başlangıçla devam ediyoruz. Çok doğal durdu. Çok kolay yayıldı. Çok azıcık sürmeme rağmen yüzüme yetti ve eğer bu şekilde dayanırsa gün boyunca çok yani güzel bir başlangıçtayız kesinlikle. Azla orta kapatıcılık arasında, hani ortaya yakın az diyebilirim. Yani çok fazla hani kızarıklıkları falan kapatıp bütün yüzü kapatmak üzerine değil de daha çok cilt eşitliği yapacak bir fondöten gibi. Benim sevdiğim ayar bu zaten. Mat değil, doğal duruşlu. Çok parlak da değil, tamamen doğal duruşlu. Uzaktan anlaşılır mı yüzümde fondöten olduğu? Şöyle söyleyeceğim. Bu tarafta Nivea'nınki daha aydınlatıcı özellikli bir primer, daha da nemlendirici. Aslında severim normalde ben o şekilde. Bu tarafta birazcık daha fondöten olduğu belli ama kendi aydınlatıcısıyla iyice uyumlu oldular. Bu tarafa bakan birinin anlaması mümkün değil fondöten sürdüğümü şu anda. Tabii gün içinde çok donuklaşırsa falan o zaman ayrı ama başlangıç olarak bu şekilde gidiyoruz. Ben şuraları hemen bir sabitlemek istiyorum hiç fırsat vermeden, ondan sonra devam edelim. Sıra geldi kapatıcıya. Kapatıcımın rengi 210 N. Bir de bütün paketleri çok şık. Tamam, böyle çok çok kibar. Her şey çok kibar. Çok çok güzel. Her şey çok kaliteli. Yani biraz daha hani parasını hak eder mi diyeyim duruyor. Şey olarak paket anlamında kalitelerine ayrı bakıyoruz. Paket anlamında böyle gerçekten kaliteli duruyorlar. Böyle enteresan bir fırçası var. Hafif eğimli bir şey. 210N'nin rengi de bu. Güzel karıştı gitti. Şimdi görelim bakalım. Evet, bu da azla orta kapatıcılıkta. Bu da mat durmuyor, doğal duruşlu. Yine fondötenle aynı kurallar geçerli. Fondöten nasılsa bu da o şekilde hafif. Yine yüzde ağırlık hissi yok. Ağırlık hissi konusunda gerçekten güzel bir iş çıkarılmış. Yine fondöten sürdüğümü hissedebiliyorum. Ama çok az. Yani özellikle diğer fondötenlerle kıyasladığımda çok çok daha az bir yükü var yüzümde. Ondan sonra göz kapatıcısı zaten hiç hissetmiyorum. Onda bir şey yok. Doğal duruyor. Hiçbir yere dolma yapmadı. Hafif bir sabitliyorum şimdi. Ondan sonra önümüze bakıp devam ediyoruz yolumuza. Devam ediyoruz. Geçiyoruz eyeliner'a. Bu eyeliner'ı da biliyorsunuz o Selena Gomez'in videosunu izlediyseniz Selena Gomez elleri titriyorken bile çizmişti ve yine de çok güzel olmuştu. O yüzden bunda da umutlar yüksek. Ama şimdiye kadar hiç yanıltmadı. Eğer gün içinde böyle dayanırsa çok güzel iş çıkartmış fön ürünlerinde. Ay kalem gibi çok şık bir şey geldi. <laughs> Nasıl açılıyor?
Çevirerek, hayır, yanlış, altını açtım yanlışlıkla. Tabii buna izin vermese daha iyi. Ancak ne zaman iyi olabilir bunun açılıyor olması? İleriki zamanlarda şunu satarlarsa ve değiştirebiliyorsam kendim o zaman olur. Peki nasıl açılıyor? Ha, çekerek. Tamam. Güzel bir dolma kalem çıktı gibi bir şey oldu. Hadi yapalım. Bir şey söyleyeyim mi? Ürünlere çok iyi çalışılmış. Gerçekten emek harcanmış. Vışk diye çektim. Ucu da, yani ucuna genelde gelmez ya eyeliner'ın, sorundur. Ucuna da geldi. Kurudukça matlaşıyor. Çok kolay. Yani bugüne kadar en kolay çektiğim eyeliner'dan bir tanesi oldu. Ve en güzelini biliyor musunuz düşünülmüş olan? Bir ağırlık koymuşlar. Yani genelde çok hafif oluyor eyeliner kalemleri. Onları şey yapmak zor oluyor, idare etmek birazcık daha. Bunda hafif bir ağırlık koymuşlar. Onun o yüzden kontrolünü kolaylaştırıyor. Yani kuyruğu çok kolay oldu. Tek tek seferde çektim. Gördünüz ya, bu kadar da yani gerçekten çektiğim en kolay eyelinerlardan. Eyeliner beni gerçekten çok etkiledi. Eyeliner çok kolay, süper. Eyeliner hakkında söyleyecek hiçbir kötü şeyim yok. Gerçekten çok kolay sürülüyor. Dediğim gibi o ağırlık mekanizması harika olmuş. Ucuna da renk geldiği için sürmesi, özellikle yani çekmesi, vıcık diye kaydırması inanılmaz kolay. İçini doldurması kolay. Her şeyiyle kullandığım, yani dayanırsa bir de en iyi eyelinerlardan biri, en iyisi bile olabilir. O kadar söyleyeyim. Tenle ilgili olarak şimdi maskarayı sürerken fark ettiğim bir şey. Şöyle dibinize giriyorum. Şöyle bakınca anlaşılıyor. Şuralara dolma yaptı birazcık concealer. Şimdi benim birkaç tane favori concealer'ım var. Bir kere böyle dolma yapıyorlar. Bir kere böyle yapmaya hak veriyorum ben. Böyle birikme yapmaya. Onu silip bu şekilde alıyorum. Şimdi onunla yapacağım bunu. Gün içinde bir kere daha bunu yaparsa kaybediyor. Çünkü güzel görünmüyor. Gün içinde ben bunun peşine düşemem. Bir kere ilk yaptığımda dolmasına izin veriyorum. Bir daha yapmayanlar oluyor çünkü genelde öyle, seviyorsam o şekilde oluyor. Ama ikinciye şeyim yok. Tolerasyonum yok. Çünkü gün içinde sürekli ben bunu kontrol edemem. Zaten genel olarak gün içinde beni rahat ettirmesi lazım. Bir kere sadece. Ama bunu yapıp da gün boyunca rahat ettiren de çok var. Onu söyleyeyim. O yüzden o bir kerelik şansı vermek gerekiyor. Şimdi sıra geldi. Önce aldık. Allah. Bir de bütün kutular o kadar güzel ki her şey o kadar yani çok şık. Çok çok şık. Sade ve şık.
Böyle kompakt küçücük bir şey geliyor. Çok sevimli. Şey gibi, AirPods kılıfı gibi bir şey geldi, pembesi. Ay çok şık. Her şey gerçekten lüks duruyor bir de. Böyle kaymak gibi bir yumuşacık bir hissi var. Swatch yapamayacağım <laughs> kadar doğal duruyor şu an, bir dakika. Birkaç kat üst üste yapayım. Şu şekilde duruyor. O zaman bayağı hafif olacak gibi elime aldığımdan anladığım kadarıyla. Yok denecek kadar doğal ama en azından çok güzel karıştı yüzüme. Doğal bir gün için bana yeterli. Aynadan bir tık daha fazla duruyor. Ben zaten doğal bir günde bu kadar seviyorum. Ama daha büyük bir makyaj yapılacaksa eğer yeterli gelmez. Geleceğini hiç sanmıyorum. Ama doğal, işte şimdi dışarı çıkıyorum, işte normal bir gün geçireceğim için ideal. O zaman için benim sevdiğim. Birazcık bana rengi ve şeyi, duruşu hissi değil. Rengi ve duruşu geçen gün NYX'in Sweet Cheeks'ini denemiştik. Onu anımsattı. Hani miktarı, duruşu falan olarak ama güzel, böyle hafif parlak duruyor ama gözenekleri büyük gösterecek gibi değil. Yüzüme bir aydınlık katmış gibi parlak duruyor. Yağlı gibi de durmuyor. Güzel yani. Hissi biraz yağlı gibi ama yanakta o şekilde durmuyor. Özellikle aynadan baktığımda. Fondöteni bir kenarlara çekmedi. Güzel karıştı fondötenle. Doğal sıradan bir günün şeyi bu. Kapatıp açma hissi bile şeyle aynı. AirPods'la aynı. Bu da Nearly Neutral rengi. Bunun. Geldik highlighter'a. Şimdi bunu çok sıcak bir günde deniyorum. O yüzden her şeyin düzgün durması önemli çünkü yaz testi gibi bir şey olacak aynı zamanda. Ben şu rengini aldım. Bu rengin adı da Outshine. Ucu böyle. Concealer'ınki gibi girintili çıkıntılı değil ama böyle şey, büyük, geniş ve çapraz. Şöyle, şöyle. Çok altın gibi olduğu için öyle Kleopatra gibi de durmayayım. Beklentim biraz neydi biliyor musunuz? Bunu özellikle çok sürersem ki deneriz akşama, çok sürünce öyle duruyormuş galiba hakikaten. Kilovatlar vardı ya, neydi? Fenty'de vardı, çok ünlüydü. Şimdi adını unuttum. Bayağı ışıl ışıl. Onlar gibi olacak diye düşündüm. Ama öyle bir şey yok. Altın rengi olmasına göre <laughs> inanılmaz doğal karıştı. Bütün makyaj markasının olayı doğal durması sanıyorum ki.
Çünkü öyle durdu. Tamamen öyle durdu. Yüzümde hiçbir şey yokmuş gibi ama her şey var aslında. Benim en sevdiğim makyaj tipidir. Yok gibi. Yani daha doğrusu doğal içine işleyen makyaj tipi. O yüzden ben çok halimden memnun kullanıyorum. Sizin ama aradığınız daha dolu dolu bir şeyse, daha var gibiyse onu bunlarla bulabileceğinizi çok sanmıyorum. Şimdi buradan altın rengi altın rengi azıcık ışıdığını görebiliyorum. Aynadan daha da doğal. Hatta biraz daha sürmem gerekiyor gibi. Bayağı fazla doğal. Karıştı gitti. Sadece ufak bir aydınlık verdi. Başka renge dair hiçbir şey yok. O yüzden birazcık daha. Bu sefer de fazla parlayacağım kesin. Yalnız aydınlatıcı allığa göre ve fondötene göre biraz daha zor karışıyor. Bayağı pat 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 yapmak gerekiyor bir hayli. Yoksa nokta nokta kalmaya devam ediyor. Bakın hemen olmuyor. Bıt diye olmadı. Bir süre devam istiyor. Yine zor karışmıyor. Güzel karışıyor karışmasın ama allıkla fondöten buna kıyasla çok daha kolay karışmıştı. Concealer da öyle. Çok daha kolay karışmıştı. Tamam. Harika oldu. Böyle ışıl ışıl yapay durmadı ama çok doğal durdu. Doğal bir altın rengi en en güzeli. Hele ki yazın bana çok gider bu renk. Biliyorum. O yüzden harika. Gerçekten çok beğendim. İyice doğal duruyor. Aynadan buradan hatta gerçekten daha fazla altın rengi duruyor. Aynada hiçbir şey yok. Bunu da böyleyiz. Son geriye rujumuz kaldı, ruj seti. Yine bu da böyle çok şık bir ikili. Bir minicik bir ruj çıktı. Ruj şey gibi. Ne der ona, böyle mat opak değil de. Ne deniyordu ona? Zaten diyor lip balm diyormuş. Lip balm olarak geçiyor bu. Sheer, MAC'in sheer rujları gibi. Bu da parlatıcısı. Parlatıcı da yokla var arası. Bir de dediğim gibi markanın bütün olayı doğal durması. İkisi de bir dakika. Rujunki Sincere rengi. Bu Nearly Mauve rengi. Balm sürüyoruz şimdi. Evet, dudağımda ruj değil de nemlendirici sürmüşüm hissi var. Ama ağır bir nemlendirici. Bayağı ciddi bir güneş kremi sürmüşüm hissi var. Bayağı ağır yani. Nemlendiricilik oranı ağır. Bu kadar ağır seviyor muyum emin değilim. Böyle sevenin olduğunu biliyorum. Ama bayağı evet 50 faktörlü bir güneş kremini bayağı dudağınıza sürmüşsünüz gibi düşün. Şey bu. Tarifi bu. Hissinin. Geldik ha.
Enteresan. Varla yok arası bir kokusu var. Güzel. Parlatıcı da ışıl ışıl. Parlatıcı çok hafif, çok çok hafif. Hiçbir şey olmadı. Balmın üstüne etki, başka bir his bile vermedi. Hafif, çok güzel parlatıcının hissizliği. Çok çok hafif çünkü. Eğer böyle giderse harika bir makyaj günü geçiriyoruz. Geçirdiklerimizin en iyilerinden bir tanesi olabilir. Hiçbir şey bozulmadan böyle kalırsa bugüne kadar yaptığımız her şeyin tuttuğu ilk makyaj olabilir. Çünkü şu an hiçbir şeyle ekside başlamadık. Çok heyecanlı, çok merak ediyorum. Şimdi her şeyi tamamladık. Şu anda akşamı beklemeye geçiyoruz. Bir dakika, son unutmadan. Ben bunu bitirdim, haber vermek istedim. Dr. Hart mı, Jart mı neyse aman öğrene kadar bitirdim. Tamamen sıyıra sıyıra kullandığım bu kontür setinin bronz rengiydi. Çok rahat kullandım. Sürekli karıştı. Her şeyle çok kolay karıştı. Süperdi. Bunu haber vermek istedim. Böylece her şeyi denedik. Akşam beklemeye geçiyoruz. Akşama görüşürüz. Şimdi bir yandan beklemeye devam ediyoruz. Makyajı yapalı 5 saat falan oldu. Birazcık daha duracağız böyle. Ama ben fiyatları söylemeyi unutmuşum. Onun için geri geldim. Şimdi bir yandan bakıyorum bilgisayardan. Bu denediğimiz aydınlatıcılı makyaj bazı 329 liraymış. Fondöten 369 liraymış. Ondan sonra kapatıcı 250 lira, 249 lira. Şu set, bu set, onu bulacağım. O da 249 liraymış. Sonra allık 279 liraymış. Aydınlatıcıyla eyeliner kaldı. Aydınlatıcı 299 lira. Eyeliner da 269 liraymış. Evet, bu da böyle. Beklemeye devam ediyoruz. Şimdi geldik akşam yorumlarına. Yaklaşık bir 12 saat falan geçmiştir makyajı yapalı diye tahmin ediyorum. Tek tek her şeyin nasıl durduğundan bir başlayalım. Sıradan primer. Primer güzeldi. Aydınlatıcı etkisi oldu. Yani bu tarafla bu taraf. Ama işin komik kısmı bir saatten sonra hani bu taraf daha parlak gibi başladık ya, hiçbir farkı kalmadı. Hatta ve hatta şuraya hafif dolum yaptı fondöten. Ona daha sonra geleceğim. Şimdi bu tarafa hemen hemen hiç dolmadı. Bu tarafa çok az doldu. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Bu tarafa böyle minnacık. Yani böyle hani fondöteni kötü yapacak kadar veya primer'ı kötü yapacak kadar değil ama yine de %5 bile desem bir dolma yaptı. Ve bu tarafa hemen hemen hiç yapmadı. Hemen hemen hiç. Dolayısıyla işin garip kısmı primer olarak Nivea Rare'den daha iyi tuttu. Şimdi sıradan devamına geliyoruz. Fondöten. Fondöten bütün gün çok güzel dayandı. Hala hiç azalmadı bile. Hala çok çok güzel duruyor. Hiç parlama yapmadı. Hiçbir yere bulaşmadı. Çok aynı sürdüğüm zamanki gibi 12 saattir durmaya devam ediyor. Bu konuda harika. Tek şeyi ben daha da doğal olacak. Sanki dışarıdan hiç fondöten sürdüğüm anlaşılmayacakmış gibi sanıyordum. Öyle olmadı. Yani annem falan fondöten sürdüğün belli oluyor diye dediler. Yine de diğer fondötenlere göre Çok daha az, çok daha natürel duruyor. Çok çok daha neden ona kalıp gibi durmuyor. Çok daha güzel yayılıyor. Harika durdu. Yine de hiç yokmuş efekti olmayacak. Onu söyleyeyim. Hiç yokmuş gibi olmadı yani. Sadece yine de hafifti ve doğaldı. Fondötenin doğal hali gibiydi. Fondöten sürdüğüm belli ama sanki doğal duruşlu, hafif sürmüşüm gibiydi. Bu şekilde güzel özet oldu. Hiç asla sürdüğüm belli olmasın, bütün gün hiç kimse anlamasın bile diyorsanız bunun üstüne bende hala çıkabilen olmadı. Chanel'in bu Vitalumière Aqua'sı. Bu hiç yokmuş gibi duruyor gerçekten. Yani şimdiye kadar denediklerim arasında hala en iyisi bu. Bunu tavsiye ederim. Şimdi devam ediyoruz. Nereden devam ediyoruz? Lip balm hala izi duruyor. Lip balm etkisi, o hissi geçti hemen hemen. Ama nemlendiriciliydi. Bütün gün nemli gibi durdu dudaklarım. Kahveleri falan da o kadar izleri çıkmadı aslında. Tabii biraz çıktı ama hala iz duruyor. İyice böyle lip balm kadar değil artık ama tint kaldı diyelim yani. Bir izi kaldı. Allık biraz gitti. Biraz kayboldu. Hala var. Var olduğunu görebiliyorum hafif. Ama kayboldu 12 saat içinde. Tamam yani duruyor olması hala güzel ama biraz daha kalıcı olsaydı belki daha çok sevinebilirdim. Yine de gün içi için bence güzel. Doğallığı güzel. Sürümü çok kolaydı. Ama biraz kayboldu. Highlighter ama böyle altın altın parıldıyor hala görebiliyorum. Hiç azalmadı. Olduğu gibi duruyor. Hiç gözenekleri büyük göstermedi. Bütün gün nasıl sürdüysem öyle durdu. O da süperdi. Kapatıcı. Gözaltı kapatıcısı. Gözaltı kapatıcısı gösteriyorum. Gösteriyorum. Şurası görünüyor mu? Şu en altı. Şöyle aynadan bakınca daha çok şey oluyor böyle eğilince. Yine birikme yaptı. Yine birikme yapması benim için güzel bir şey değil. Çünkü bu şimdi kameradan görünmüyor ama o yine birikme yaptığında karşıma biri geldiğinde görebiliyor oluyor onu. Yapmasa daha iyiydi. Çok süper belirgin bariz batacak kadar değil ama yine de birikme yaptı. Bir de üstüne üstlük buralar göz altlarımı şimdi kameradan doğal duruyor ama yanaştırayım belli olacak mı? Bu şekilde. Yani bu akan bu arada birazcık maskara çünkü dediğim gibi hava gerçekten çok sıcaktı. Neden ona kuru gösterdi. Kuru gösterdiği için de benim için birazcık sıkıntı var. Çok memnun olanlar olduğunu biliyorum ama benim gözaltım gerçekten kuru gösterdi normalde olana göre. Hele ki bugünün bu kadar nemli bir gününde bu kadar kuru göstermesi çok şey değil. Demek ki benimkini daha da kuru gösterir bu bir kış günü falan olsa. Ama şöyle söyleyeyim bu konuda Nars'ın şu Radiant Creamy Concealer var ya, ona herkes bayılıyor olmasına rağmen ben onu hiç kullanamıyorum bile. Benim en beğenmediklerimden biri oldu çünkü gözaltımı inanılmaz kurutuyordu. Çok çok böyle sanki sabahtan akşama kadar 5 yaş yaşlanıyorum gibi oluyordu o çok çok kuruduğu için. Bu onun kadar değil, bu böyle bir iki yaş yaşlanıyormuşum gibi kuru <laughs> gösterdi. Ama Herkes onu beğeniyor, o da bende olmuyor. Yani hani onu söylemek istedim. Eğer o siz mesela kuru göstermiyorsa bundan da memnun kalırsınız. O anlamda söylemek istedim. Ben de böyle eyeliner'a gelelim. Eyeliner'a hiçbir şey olmadı. Eyeliner sürdüğüm gibi duruyor. Eyeliner en çok beğendiğim bütün bu kullandıklarım arasında bir highlighter çok çok beğendim. Bir de eyeliner'ı çok çok beğendim. Eyeliner en beğendiğim eyeliner. Bugüne kadarki en beğendiğim eyeliner bile olabilir. O kadar o kadar iddialı. Gerçekten çok beğendim ve ağırlığı, o kalemle yazıyormuş gibi o kalem ağırlığı, kontrolü kolaylaştırması efsane güzel. Bütün gün durması ayrı güzel, sürme kolaylığı ayrı güzel. Eyeliner'a bayıldım. Ve bunlar da bu kadar. Bir şey unutuyor muyum? Unutmuyorum. Bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.